Yoksa bir tanesi sabotaj etmek zorundasın. Burada mı?
Ha?
Neredesin ki? Dur ben gürültü yapayım da katil direkt çekeyim.
Kapısının orada doğdum.
Hunter var.
Kapısının orada doğdum.
Kendime doğru direkt çekiyorum zaten.
Da yemez gibi ya.
Yer yer.
Kata mı çıkayım?
Abi ben çektim katili kendime zaten.
Ben ne yapayım? Üst kata mı çıkayım? Ne yapayım? Neyse bir düş bakalım.
Baltasını yiyorum gider ha. <laughs> Dalga geçeceğim adamla ya.
Geleyim mi senin oraya?
Gel abi gel. Asabileceği bir yer var mı onu bilmiyorum.
Aleykümselam.
Asiktir varmış.
Düştün ya.
Düştüm de asabileceği yan ananı satayım. Çok yakın yerlerde kanca varmış. Ama saldı beni.
Ben de.
Asiktir dibimizde de kanca varmış.
Ha burada düşeceğiz, kalkacağız ha.
Evet tamam. Ve şurada kanca var abi.
Nerede?
Karşıda. Burada. Bitkilerin olduğu yerde. Burada kanca var.
Ha.
Hayattaki şansımız.
Sıkıntı işte.
Ama katil mal olduğu için onu göremiyor. Çık abi çık.
Ses, ses, ses. Dur.
Ses yapalım. Dikkat et baltalara. Abi kaç.
Gel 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 gel. Önümden geç.
Kaç. Ha bodosan mı var?
Aha.
Hı? Bir de buraya mı denk geldim?
Lan ne yapıyorsun? Kapat kapıyı. <laughs>
<laughs> Katil patır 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 ne oluyor lan diyordum. Gel abi cennete gidelim. Katil bizi umursamıyor.
Harbiden ha. Anladı galiba.
Anladı. Sağına dön abi, oradan çıkınca hemen. Cam var.
Karı mı?
Evet evet.
Anlamadım.
Abi oradan oralar yakında bir geçen var. Ha gel abi buraya.
Ha gördüm tamam.
Katil gelirse abi sen, ben chase atarım, sen bir koruma darbesi yersin, sonra kalkar gidersin, ben de düşerim.
Tamam.
Taktiğimiz bu.
Tam katil gelirse ben dayak yiyorum.
Ben chase atacağım, düşeceğim.
Sen düşüyorsun. Ha geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor enayi.
Gelmedi, görmüyor. Şu an geliyor. Abi kaç, aynı yerimize gidiyoruz.
Tamam.
Dikkat et abi baltalara. Aynen öyle. Sen düşme abi, yukarı çıksana oradan.
Nasıl çıkayım? Çıkamadım.
Gel gel. Oradan gel. Saldı bizi, gel abi. Eski jene dön.
<laughs>
<laughs> Geri dönme. Vazgeçtim.
Hayda niye?
Adam orada.
Hop dolap.
Kempliyor. Dolapta mısın abi?
Dolap şov. Hop. Siye bay.
Yukarı çık abi. <laughs>
<laughs> Gel gel.
Dikkat et baltaya.
Hop.
Vuramaz abi, gel.
Yarrağımı, yarrağımı atarsın oradan. Hop.
Atlar gibi yap abi. <laughs> Almıyor ki.
Al, almayacaklar. Ben kalkayım.
Gel abi gel. Jene doğru sürün. Jene doğru sürün abi.
Balta aldı enayi. <coughs> Düşüyor muyuz burada?
Jene jene doğru sürün abi. Sürüne sürüne git. <laughs> Abi balta geliyor.
Aa geliyor geliyor. Geliyor geliyor.
Geri geliyor abi, kaç. <laughs> Var ya çok iyiydi. Barış var ya abi, bunları görse var gülme komasına girer. Bizi asması için aşağıda olmamız lazım abi.
Vazgeçtim.
Evet.
Gitti, vazgeçtim.
Atlama atlama, aşağıda bir yerde kempleyecek başka bir jene oturana kadar atlama.
<coughs>
Sevdin mi abi, çok iyi değil mi ya?
Bayağı başarılı. Dur lan şeyim bodoslaman olsun. Ha. Oğlum can yapın lan can. Geri zekalılar. Ananı sikeyim. Oğlum git git. Git git. Tarafa git. Oğlum git git git. Salak mısın?
<clears throat> Otur abi o jene ya.
Aynen aynen. Olmadı biz kaçalım.
Bu adamlar niye düşüp düşüp duruyor deyip bakmaya gelmiştir adam. Oğuzhan abi bize geliyor. Baltaya dikkat et abi.
Gelsin. Aa balta atıyor. Kaç.
Şimdi kaç abi. Belirli mesafe geldikten sonra kaç. Adam bizim yüzümüzden oyundan soğudu.
Aha atarsın ha aynen. Hop. Ah siktir attı lan.
Alamaz. Alsa bile ben hit yerim.
Aldı.
Orada kanca mı varmış bak.
Evet neyse. Ana ben ne ara ikinciye asıldım lan?
Ana.
Adam orada konkancı olduğunu keşfetti.
Hayır ben ikinciyi ne ara asıldım?
Seni...
Onu hatırlamıyorum.
Bu sefer bizim almamız lazım. Aa, almadı.
Ya hayır gider misin?
Oğuzhan abi sen alan terk et abi. Alanı terk et abi. Sen alanı terk et abi komple. Sen bir git bir jam falan yap abi. Bakayım size geliyor. Yok bende tamam.
Değil mi?
Diğer adamı kovalıyor. Evet evet.
Gireyim mi?
Ee, bitirme abi, doksan dokuzda bırak.
Bitirir ya bunu. Ben o bitirene kadar ben gelirim zaten.
Tamam abi şu an beni almaya gel. Beni almaya gel, o adam bitirsin, bizi alanı terk edelim. Halil hoş geldin kardeşim.
Ben öyle. Messi'ye bak.
Abi tam tersi yere gidelim biz de.
Oğlum üstümüze geliyor.
Abi sen ölme. Onlar ne yapıyorsa yapsınlar. Gel abi biz kaçalım. Dur dur ordular orada.
O da campliyor ya. Siktir et bas git amına. Aç aç.
Aynen aynen.
Ben şurada saklanayım. <coughs> Boşuna bekleme.
Bir riske girsem mi acaba ya? Ben düşersem kalkarım hani. Beni asmaya kalkarsa ben feda edeyim abi. Ben kırmızı birim ya. Adam seviye atlasın.
Yes. Evet oğlum gidelim ya. Geliyor zaten. Ne yapalım?
Abi bence bir sen seni asa söyler abi, sen gelme. Ben tedavi ederim onun dibinde kendime.
Ne geleyim? Olur ben de geleyim.
Adam tek denemeye çalışıyor ya.
Aa aldı aldı. Alamadı ya.
O adam deniyor bu sırada onun için.
Bana doğru sürünsene geri zekalı. Lan paletten geçir lan ne olur lan. Ha siktir ya.
Oğuzhan abi sizin oraya doğru getiriyorum.
Ben kapıya gidiyorum.
Kapıya doğru gidiyorum ben de.
Sen
Sıkıntı yok abi. Size doğru geliyor.
Mal daha beni göremiyor. Harbiden mal çıktı bu adam. Abi bu adam malın önünde gideni. Aa beni almıyor geri zekalı. Bir koruma darbesi düşerim. Yemin ederim düşerim.
Ben alamam ki. Arkadaşımı alın. Çabuk sizi alın size alın.
Onlar alırlar bence. Gösterdin mi onu alın diye?
Aha.
Sen gelme abi. Tamam ben son şeyle kaçarım. Saçma bir şekilde kaçacağız bu oyundan. Aynen aynen. Aldı.
Ver. Aldı da kapıyı kaybettim ben.
Ben saldım abi sür. İki kilo olmasın adamın. Ben kapıya doğru yöneldim. Kapıda. Katil de kapıda.
Düştüğü yerde mi? Kapı.
Onun evet düştüğü yerde.
Sikmome. Yo. Ben buradaki kapıyı açarım.
Değil miymiş?
Buradaki kapıyı açarım ben de.
Gördüm adam bende.
<coughs>
Tedavi etsek mi bu sefer onu bir daha?
Bu da doksan dokuz. Bu tarafa gitti ya aslında.
En azından. Az siktir be.
Yarrak kaçtık ama. Salak. Ha neyin peşindesin?
Kapının önünde ölmek nedir ya?
Pardon tatlım.
Kapının önünde öldü bir de. O yedi. He, on altıdan kurtuluyor yani. Sen de yaşlandın be Halit.
Allah ben burada bekleyeceğim. Hiç değil.
<laughs> Eğlendin mi abi adamı durmadan düşürülmesinden?
Abi çok iyi ya. Bu haritada başarılı.
Evet. Başarılı da.
Evet.
İki şey lazım.
T-Bag yarışması. iki, iki, üç, sekiz, on, yirmi, otuz.
<laughs>
Dünya T-Bag yarışması.
Allah abi ya. <laughs>
beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, bir milyon, bir milyon üç yüz elli. Gelsene oğlum. Gelsene lan göt. Niye ben, bana gelince öyle yapıyorsunuz ama? Son dakika kadar kapıda bekliyorsunuz. Sikerim. Bundan sonra ben de Survivor main'im lan. Hadi bakayım.
Sen oğlum. Hani kafama balta yemeden şuradan şuraya gitmem.
<laughs>
Geleceğim mi? Siktir git, gelmezsen gelme.